Şöyle bir düşünün, her gün kullandığımız, hatta artık kanıksadığımız bir altyapı var ama ne yollarda görüyoruz ne de binalarda. Başımızın kilometrelerce üzerinde sessiz sedasız hayatımızı yöneten görünmez bir ağ bu. İşte bugün arabamızdaki haritadan banka işlemlerimize kadar her şeyi mümkün kılan bu ağın, yani uyduların o çarpıcı dünyasına dalıyoruz. Mesela sabah evden çıktınız, telefonunuzdaki haritayla yolunuzu buldunuz, öğlen bir kahve alırken kartınızla ödeme yaptınız, akşam da eve gelip en sevdiğiniz dizinin yeni bölümünü açtınız. Birbiriyle tamamen alakasız görünen bu üç eylemin ortak bir noktası olabilir mi? Hem de ne? Cevap sandığınızdan çok daha yukarılarda. Evet, doğru bildiniz, cevap uydular. Modern dünyayı adeta ilmek ilmek dokuyan, başımızın üzerinde sessizce süzülen o metal parçaları. İyi de onlar neden orada? Her şey, çözülmesi neredeyse imkansız gibi görünen çok temel bir fizik problemiyle başladı.
İşte o zamanlar yayıncıların uykularını kaçıran o meşhur soru. Bir sinyale aranızda devasa kavisli bir engel varken, yani dünyanın ta kendisi varken, bir kıtadan diğerine nasıl ulaştırırsınız ki?
Çünkü fizik kuralları çok netti ve acımasızdı. Mesela New York'tan gönderdiğiniz bir radyo sinyali dünyanın yuvarlaklığını takip edip Londra'ya ulaşmaz. Onun yerine dümdüz bir çizgide ilerleyip uzayın sonsuzluğunda kaybolur giderdi. E, okyanusun altına binlerce kilometre kablo döşemek ya da her elli kilometrede bir kule dikmek de pek pratik sayılmazdı.
İşte mühendislerin bulduğu basit ama bir o kadar da dahice çözüm buydu. Sinyali yukarı gönderecekler, yukarıdaki bu ayna sinyali yakalayıp dünyanın diğer tarafına yansıtacaktı. Harika fikir. Peki ama o aynayı gökyüzünde nasıl asılı tutacaktınız?
Cevap aslında yüzlerce yıl önce Isaac Newton tarafından bir düşünce deneyiyle bulunmuştu. Düşünün, bir şeyi o kadar hızlı fırlatıyorsunuz ki o tam yere düşecekken dünya onun altından dönerek çekiliyor. Yani uydu aslında sürekli olarak dünyaya doğru düşüyor ama yeryüzünü hep ıskalıyor. Sonsuz bir düşüş hali. İşte yörünge tam olarak bu.
Teori artık tamamdı. Geriye sadece bunu hayata geçirmek kalmıştı. Ve bu uygulama tüm dünyayı kelimenin tam anlamıyla şoka uğratan çok ama çok basit bir sesle geldi.
Ve işte karşınızda Sputnik bir. Soğuk Savaş'ın en hararetli döneminde Sovyetler Birliği'nin fırlattığı parlak metal bir küre. Bir basketbol topundan halliceydi. İçinde ne karmaşık bir bilgisayar ne de başka bir şey vardı. Aksine şaşırtıcı derecede basitti.
Tek bir görevi vardı. Bip, bip, bip. Tüm dünyaya bu basit, ritmik sinyali göndermek. Ama o basit bip sesi, yeryüzündeki amatör radyocuların kulaklıklarına ulaştığı an, insanlık tarihinin akışı sonsuza dek değişti.
O küçücük metal top sadece uzay çağını başlatmakla kalmadı, aynı zamanda Amerika'da dev bir teknoloji ve eğitim paniğine yol açtı. Sputnik krizi denen bu olay doğrudan NASA'nın kurulmasına ve bilime yapılan yatırımların bir anda patlamasına neden oldu.
Sputnik o kapıyı bir araladı ya, sonrası çorap söküğü gibi geldi. Gökyüzündeki o basit aynalar çok kısa sürede yerlerini inanılmaz yeteneklere sahip aktif cihazlara, yani gökyüzündeki beyinlere bıraktı.
Mesela bin dokuz yüz altmış ikide Telstar bir geldi. Artık sinyali sadece yansıtmıyor, alıp güçlendirip geri yolluyordu. Bu kıtalar arası canlı T V yayınının başlangıcıydı. Sonra doksanlarda G P S sistemi geldi ve dünyadaki yerimizi santim hassasiyetinde bilmemizi sağlayan bir devrim yarattı. Ve bugün, bugün CubeSat'lar sayesinde bir zamanlar otobüs boyutunda olan uydular artık bir ayakkabı kutusu kadar. Bu da teknolojiyi herkes için çok daha ulaşılabilir kılıyor. G P S'in ne kadar akıl almaz olduğunu anlamak için Einstein'a kadar gitmemiz gerekiyor. Biliyor muydunuz, görelilik teorisi yüzünden yörüngedeki uydularda zaman bizim için yeryüzünde olduğundan saniyenin minicik bir kesri kadar daha hızlı akıyor. Eğer mühendisler bu farkı her saniye düzeltmeseydi, telefonunuzdaki o harita sizi her gün tam on kilometre öteye gönderirdi. Evet, yanlış duymadınız, günde on kilometre.
İşte bu inanılmaz hassasiyet bizi bugünün uydu ağına getiriyor. Artık gökyüzü sadece birkaç büyük uydunun değil, hayatımızın neredeyse her anına dokunan devasa bir görünmez altyapının evi haline geldi.
Bakın, eskiden uydular bizden çok uzakta, otuz altı bin kilometredeki geo yörüngesinde dururdu. Bu da sinyalin gidip gelmesinde hissedilir bir gecikmeye, yani lag'a neden olurdu. Starlink gibi yeni nesil sistemler ise binlerce küçük uyduyu çok daha alçak bir leo yörüngesine yerleştiriyor. Sonuç, fiber hızında gecikmesiz internet hem de dünyanın en ücra köşelerinde bile.
Yani internete bağlanmanızdan hava durumu tahminlerine, yaptığınız o güvenli bankacılık işleminden akşam izlediğiniz diziye. Farkında olalım ya da olmayalım, modern yaşamımızın temel direkleri artık tamamen bu görünmez altyapıya dayanıyor.
Ama madalyonun bir de karanlık yüzü var. Bu inanılmaz başarının hiç beklenmedik, tehlikeli bir sonucu oldu. Yörüngeye gönderdiğimiz her şey görevini tamamladıktan sonra genellikle orada kalıyor. Bakın, şu anda yörüngemizde bir santimetreden daha büyük dokuz yüz binden fazla kontrolsüz enkaz parçası var. Ve bunlar öylece durmuyor. Bir mermiden kat be kat daha hızlı bir şekilde gezegenimizin etrafında vızır vızır dönüyorlar. Bu hem çalışan uydular hem de gelecekteki uzay görevleri için devasa bir tehdit.
Hatta bilim insanlarının Kessler sendromu adını verdikleri bir kabus senaryosu var. Bu senaryoya göre yörüngedeki çöplerin yoğunluğu belli bir seviyeye ulaştığında tek bir çarpışma binlerce yeni enkaz parçası yaratıyor. Bu parçalar başka çarpışmaları tetikliyor ve bu zincirleme reaksiyon artık durdurulamaz bir hale geliyor. Ve sonuç gerçekten korkutucu. Kendi başarımızın kurbanı olabiliriz. Yörünge o kadar tehlikeli bir enkaz alanına dönüşebilir ki yeni bir uydu fırlatmak veya uzaya çıkmak belki de nesiller boyunca imkansız hale gelir. Kendi kendimizi dünyaya hapsetmiş oluruz.
İşte önümüzdeki en büyük soru bu. Bize bu modern hayatı sunan o görünmez altyapıyı kendi yarattığımız bu tehlikeden koruyabilecek miyiz? Belki de bir sonraki büyük uzay yarışı en uzağa gitmek için değil de sadece arkamızda bıraktığımız bu karmaşayı temizlemek için olacaktır. Ne dersiniz?